Merhaba arkadaşlar, Aşkı Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran imanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Seyhan. Ve Slatürçoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler dizi ile ilgili yepyeni videolarda anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda Görüşmüş üzere. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar.